ALO 174 Gıda Hattı nedir? Ne amaçla kurulmuştur? ALO 174 Gıda Hattı, tüketicinin gıda güvenilirliği ile ilgili her türlü ihbar ve şikayette ilgili merciye kolay bir şekilde ulaşabilmesi, iletişimin tek merkezden yönlendirilmesi, tüketiciye en kısa zamanda dönüş yapılabilmesi ve sonucun takibi amacıyla kurulmuştur. Bu süreçte tamamen gıda güvenilirliğinin sağlanmasına yönelik olarak Tarım ve Orman Bakanlığı'nca yapılan çalışmalara vatandaşlarımızın da iştirak etmesi hedeflenmiştir. ALO 174 Gıda Hattı nasıl çalışıyor? İhbar, şikayette bulunmak istediğiniz işletme adı ve adresini, şikayetçi olduğunuz ürün bilgilerini paylaşmanız durumunda kayıtlarınız oluşturulmaktadır. ALO 174 Gıda Hattı'na yapılan başvuruların sonuçları vatandaşa nasıl bildiriliyor? E-posta yoluyla oluşturulan kayıtlarınız için başvuru numaranız e-posta olarak gönderilmektedir. Telefon yoluyla oluşturduğunuz kayıtlarda ise sözlü olarak başvuru numaranız aktarılır. TC kimlik numaranızla kaydınızı ALO174.gov.tr adresinden takip edebilirsiniz. Ayrıca e-posta adresi veya GSM numarası bildirmeniz durumunda belirtilen e-posta adresine veya GSM numaranıza başvurunuzun sonuçlandığına dair bilgi mesajı gönderilmektedir. Kişisel bilgilerimi iletmeden şikayet kaydında bulunabilir miyim? Kayıt oluştururken kişisel bilgiler başkası ile paylaşılıyor mu? Şikayet kaydı için kişisel bilgileriniz alınmaktadır. Yalnız bildirmiş olduğunuz kişisel bilgiler üçüncü şahıslarla kesinlikle paylaşılmamaktadır. Şikayet ettiğimiz işletmelere denetime kim, kimler gidiyor? Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı il ve ilçe resmi kontrol görevlileri tarafından denetimler yapılmaktadır. Başvurum ne kadar sürede sonuçlanıyor? Başvuruların sonlandırılma süresi ortalama 15 gündür. Ancak başvuru ile ilgili numune alma veya işletmeye süre verilmesi durumunda bu süreç uzayabilmektedir. GIDAYA İLİŞKİN her türlü ihbar ve şikayetlerinizi Türkiye'nin her yerinden 174'ü arayarak veya WhatsApp servisi 0501 174 01 74 çağrı merkezine bildirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.